Evet kaptan geldik. Dur sen söyleme. Tam yol ileri.
Bu koşuyu kazanan ismini atçılık tarihine yazdıracak sayın yarışseverler. Taylar start hakemi emrine girdiler. Start verildi ve yetmişinci Gazi koşusu başladı. Evet sevgili izleyiciler, orta kulvardan on numaralı Kırboy koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan on bir numaralı Nedim gelip on numaralı Kırboy'la baş başa oluyor. üç boy kadar gerilerinde sekiz numaralı Gazi, en iç kulvarda beş numaralı Nedim koşunun lideri sağrısında son sekiz yüz geçilirken sekiz numaralı Gazi bir buçuk boy kadar geride beş numaralı Dinamit'i, bunun da sağrısına bir numaralı Bold Pilot'un geldiğini görüyorum. Son altı yüze doğru gelinirken şimdi iç kulvardan Nedim liderliğini korumaya çalışıyor. Hemen dışından sekiz numaralı Gardi atak yapıyor. Gerideki atlar da ön gruba doğru yaklaşıyorlar. Son dört yüze girilirken Taylar pistte büyük bir mücadele veriyorlar. Onun için Badi. En iç kulvarda Nedim koşunun liderliğini yapmaya çalışıyor ama şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor. Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. Şimdi farkı dört boya, beş boya kadar çıkarıyor. Bold Pilot geliyor. Son yüz geçiriyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor. yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot.